İşte selam arkadaşlar. Pony Kız Kardeşler Christmas oyununun ikinci videosundayız. Biliyorsunuz ilk bölümü oynamıştık. Orada yine süslemeler, çalgılar, her şey yapmıştık. Bugün yine biraz daha bu oyunda ilerleme sağlayacağız. Çok ilerlenmiyor bu oyunda. Muhtemelen bu e, videodan başka video çekmeyiz ama bir video daha çekebiliriz. Çünkü göstermediğimiz e, gelişmeleri vardı. Önce hemen bebek poninin mamasını hazırlıyoruz. İşte çalkalayalım biberonu. Ve hazır. Nerede bakalım benim sevimli ponim? Oo, şuna bakın, mama sandalyesine oturmuş, nasıl da yemek bekliyor. <laughs> Evet, işte çok güzel bir şekilde yedi. Aa canım. Ben de sana kalpler gönderiyorum poniciğim. Oo, bakalım bakalım burada bütün kız kardeşler ne yapıyormuş? Kaç kardeş biliyorsunuz? Bir sürü kardeşler. Ay hayır, buna girmeyecektik. Yanlışlıkla girdik. Puzzle yapacaktım. Şurada bakın bebeğin yanında bir puzzle var. Puzzle yapabiliriz. Oo, bayağı karışık. Acaba ne resmi var? Şekilleri uygun şekilde yerleştiriyorum. İşte köşeler. Bu bir konser gibi sanki. Kız kardeşler mi bu? Vay canına, bir konser bu. <laughs> Kıyafetlerine bakın. Harika bir resim oldu. Bu puzzle diğer videoda yoktu. Hemen giydirmeye bakalım. Ee, üstlerini tabii ki çıkardık. Tekrardan pony'yi bir giydirelim. Pony'mize şöyle. Şu diğer kırmızı bence bu çok güzel. Bu eteği giydirelim. Üstelik de biliyorsunuz bu Noel bölümü e, ponilerin. Pony'nin normal bölümünü de oynayacağız tabii ki. Ama şu anda Noel'i oynadık. Ee, ilk başta Noel'le başladık. Noel kıyafetleri var. Bu videodan sonra muhtemelen normal pony videosu çekeceğiz. Normal pony'nin oyunu, Pony Sisters'ı, yani Christmas'ı değil. Zaten bu oyunda da çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Level ilerlese de çok ilerlemiyor. Bazı tutotoons oyunları ee, biraz kısıtlı kalıyor. Bakın hediye paketinden ne çıktı? Oyuncak bir ev. Şuna bakın, oyuncak evi dizayn edebiliyoruz. İstediğimiz gibi pembe, mavi, sarı ve mor odalar var. İşte buraya bir karyola koydum. Bir tabure ya da tabureyi yukarı mı koyayım bilemedim. Bir saniye, şu pembe yer mutfak olsun. Şuraya hemen fırını koydum. Evet. Hmm. Ha, bir koltuk var. Şöyle pembe bir koltuk mu yapsak, nasıl yapalım? Şuraya pembe koltuk yapalım. Tabureyi bence buradan alalım. Mutfağa götürelim. Evet, böyle güzel oldu. Buraya bir lambader güzel. Ya da yatak odasına mı koyalım onu? Yatak odasına da olabilir. Evet, yatak odasında olsun. Şöyle tatlı bir lambader pembe. Aa bakın burada poniler de var. Aa, bir pony buraya olabilir. Koltukta otursun bakalım. <laughs> Ne kadar tatlı, gördünüz mü? Minik minyatür bir pony. Yani oyuncak bir pony bu. Evet, banyo küvet. Küveti de bu tarafa yapalım. Burası da banyolar olsun. Bir masa var. Masayı mutfağa koyabiliriz şöyle. Bir tabure, bir masa bence güzel oldu.
Oo. <laughs> Evet, tuvaleti de koyalım şöyle alafranga. Bir pony daha alsak mı acaba? Bir tane altınla satılan pony vardı ve çok fazla altınımız var aslında. Şöyle bir saniye. Şu tarafa... Ay, niye basılmıyor buna? Heh, basabildim. İşte şurada. Bakın yüz seksen altında bir pony daha aldım. Onu da yatak odasına ya da mutfağa mı götürelim? Yatak odasında yatağın üstünde dursun. Ya bence çok güzel oldu arkadaşlar evimiz. Daha sonra burada yine değişiklikler yapabiliriz. Bakın oyuncak ev arkada şu an benim yaptığım şekilde duruyor. Bu pembe kutudan ne çıkıyordu? Boyama. Hmm. Aa, çok güzel. Bakın iki kardeş boyama yapacaklar. Evet, hatırlıyorum, bir tane boyama yapmıştık. Şimdi şu pony'yi boyayalım bakalım ama ben bunu e, arkadaşlar boyaması zor bu oyunda. O yüzden ben şu gökkuşağı boyasını alıyorum ve bütün e, tuvali bu şekilde boyuyorum. Bence daha hoş oluyor. Böyle mi kalsın, biraz daha boyayalım mı? <laughs> Çok mu az boyadık? Çünkü bunun boyaması biraz zor bu oyunun. Oynaya, oynarsanız eğer, başlarsanız oyuna beni anlayacaksınız. E, boyamasını ben çok yapamadım. O yüzden genelde bu gökkuşağı renginden e, bir önceki videoda da böyle yapmıştım. Bunu da böyle yaptım. Bundan ne çıkıyor peki? Aa, bu puzzle. Bunu yaptık zaten. Bu az önceki puzzle ve bakın çok tatlı. Çok seviniyor bebek pony çünkü o puzzle yapmayı çok seviyor. Şöyle ah, şömineye gireceğim, yine mama yerine girdi kendi kendine. Şey, ee, çam ağacını ya da şömineyi mi süsleyelim? Aa, bir tane daha hediye paketi var. Gitar. Evet, gitar çalan kız kardeş. Bakın. Çam ağacı süslerine benzeyen yıldızlardan notalar var. Tabii şu anda oyunun sesi kısık arkadaşlar. Ee, arkadan size bir müzik sesi geliyor ama oyunun sesi o değil. O yüzden şu an bu yıldızlara basınca aslında böyle e, bir şarkının melodileri geliyor. Oynarsanız beni yine anlayacaksınız. Bence şimdi biz yılbaşı ağacını süsleyelim. Uuu, şu rengarenk ışıklara da bakın. Her renkte çok tatlı ışıklar var. Şurada da yıldızlı ışık var. Onu zaten diğerinde yapmıştık. Bence bu olsun. Bu güzel. Şimdi süslerden de istediklerimizi koyuyoruz ama ben bu sefer sadece top süslemelerle süslemek istiyorum. Bir önceki videoda her şeyi kullanmıştık. Ben bu sefer sadece top süsleri kullanmak istiyorum. Pembe, turuncu ve mavi toplar var. Bence çok güzel oldu. En üstüne de bir kurdele koyabiliriz. Diğerinde şu kuzey yıldızı gibi olanı koymuştuk. Bunda da bence kırmızı bir kurdele. Vay canına, çok tatlı değil mi? Gerçekten ben de beğendim bu arada. Çok güzel oldu. Şimdi bir de şöminenin oraya bence ya da kuşa mı gidelim önce? Kuşa yem verelim, sonra şömineye bakalım. Oo, bu soğukta ne böyle? Tabii ki yılbaşı genelde kış mevsiminde olduğu için karlar var ve kuşların yuvasına ne olmuş? Hemen önce karları temizliyoruz ve kırık tahtaları şimdi tamir etmemiz gerekiyor. Kuşlar bu kadar soğukta çok acıkmışlardır. Onlara yem vermeliyiz. Hemen vidaları takalım ve tahtaları Şimdi tamir ediyoruz. İşte çekiçle de vidaları çakacağız ve tahtalar sabit kalacaklar. Harika. Şimdi ne yapalım? Boyayalım. Evet, bakın fırçalar. Diğerini hangi renk boyamıştık hatırlamıyorum ama bunu ne yapacağım? Böyle rengarenk boyamak istiyorum. Her renkten biraz fırçadan atacağım şöyle. Biraz da mor atalım ama sarı hiç kalmadı yeşille. Heh, tamam. Ay şimdi mavi kalmadı ama neyse güzel oldu bence. İşte evet kuş yemi. Hemen onu da döktük. Şuraya bakın. Nasıl da üşümüşler ve acıkmışlar. Hemen onlar yemeklerini yediler. Harika. Şimdi şöminenin oraya gidebiliriz ama level atladık. yedinci level olduk arkadaşlar ama level atladığınızda çok bir gelişim olmuyor açıkçası. Ben her levelde bir şey açılıyor diye düşünmüştüm ama öyle olmadı. Şömineye bakalım bakalım. Şöyle şöminenin üstüne şu çamı koyalım ve süsleyelim. Bunu da yine sadece e, toplarla süsleyelim bence. Çünkü çam ağacına uygun olsun. Sonunu da şöyle, tamam bu kadar yeterli. Aa, çoraplara bakın. Evet, bunlar kız kardeşlerin isimleri arkadaşlar. Rose, Rainbow, Brownie, Baby. Ne yazıyor başka orada? Lu mu? Çok tatlı değil mi? Hemen şömineyi de yakalım. Biraz odun gerekiyor bunun için. Şöyle odunları içeri atabiliriz. Ve şimdi odunları yakalım. Hadi ateş gelsin o zaman. Vay canına. Aa, çok güzel. İnanmıyorum arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? Gerçekten çok tatlı. Aa, burada mutfak vardı. Hemen bir kurabiye de yapalım. Yılbaşı kurabiyesi yapıyorlar arkadaşlar. Hem de nasıl biliyor musunuz? Ev şeklinde bir pasta. Şimdi şöyle kekleri kesiyoruz. Büyük dikdörtgen, küçük dikdörtgen, çam ve ev şeklinde. Onları uygun şekillere göre yerleştiriyoruz. Şuraya da çam. Evet. Şimdi Sisters'lardan bir tanesi onu fırında pişiriyor. Bakın. O yemek yapmayı çok seviyor. Bakalım pişiyor mu? İşte pişti. Hazır. Wow, mis gibi kokuyor. Hemen uygun şekilde yerleştirelim yine evin çatısı, duvarı, ön kısmı ve çam ağacı. Şimdi de süsleyelim. Bence beyaz krem şanti yapalım. Çünkü kış ve ne yağdı? Kar yağdı. Evet. Şöyle ağaca da karlar yağsın. Kapılara, çatılara. Vay canına, harika. Oh. <laughs> Şimdi birazcık şekerleme. Rengarenk şekerlerle çatıyı, bahçeyi, her yeri süsleyebiliriz. Oo, kocaman lollipop şekerler. Şöyle evin çatısının kenarına küçük bonibonlardan koyabiliriz. Hepsi mor olsun şöyle. Bu tarafa da koyalım. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar şu an bence. Başka hangisinden koyalım? Şöyle kapıya bir yıldız koyabiliriz. Şuraya da şu lollipoplardan serpiştirelim. Evet, bence gayet güzel oldu. Vay canına, eline sağlık. Gerçekten mükemmel görünüyor yılbaşı pastası.
Oo, yine level atlamışız. sekiz level olduk. Şöyle her level atladıkça yeni bir şey açılsa o zaman mükemmel olacak ama öyle de olmuyor maalesef. Ne yapalım başka arkadaşlar? Aa, şurada müzik kutusu var. Oo, bozulmuş ama çarkları uygun şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Evet, işte böyle. Şimdi sağdan sağa doğru çevir diyor. Bakın oklar yönünde çeviriyorum şu anda. Çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. Bale yapan bir pony. <laughs> Çeviriyorum, hala çevirmem mi gerekiyor? Kurulmadı mı hala? Sanırım kurulmadı. Hala çeviriyorum arkadaşlar bu arada. Çeviriyorum. Hala olmadı. Tekrar çevirmem gerekiyor sanırım. Biraz daha. Tamam, şimdi oldu. Wow! Arkadaşlar bakın müzik kutusu. Şu an burada müzik çalıyor ama siz oyunu oynadığınızda bunu daha rahat duyacaksınız. Vay canına, müzik kutusunu tamir ettik. Yılbaşı müzik kutusu. O zaman oyunu bitirmeden son kez bir tane de ponimizi giydirelim yine. Çünkü video çok uzun olmasın. Orada piyano vesaire çalma yerleri de var arkadaşlar. Diğer videoda onları izleyebilirsiniz. Diğer videoda bütün kız kardeşleri de burada giydirdik bu arada. Onu da bakabilirsiniz yine. Şimdi hemen bu güzel ponimizi giydirelim ve sonrasında da videomuzu bitirelim. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz sizi bekliyoruz kanalımıza. Pet House da bizim kanalımız. Oraya da bekliyoruz arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.